Başkentten iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Türkiye'yi referanduma götürecek anayasa değişikliğini veto etti. Ankara rahat bir nefes aldı. 18 yaşa seçilme hakkı getiren yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Siyaset karıştı. Amerikan Büyükelçisi Ankara'da gazetecilerle bir araya geldi. Önemli açıklamalar yaptı. Bugün Başkent programında değerli meslektaşlarımla bu başlıkları konuşacağız. Dış politika turu yapacağız. Bugünkü konuklarım Kanal 24 Ankara temsilcisi ve Yeni Şafak gazetesi yazarı Sayın Yaşar Taşkın Koç. Hoş geldin Yaşar Taşkın.
Hoş bulduk Abdülkadir.
Ve Yeni Şafak gazetesi muhabiri Çetiner Çetin. Hoş geldin Çetiner. Yaşar Taşkın Koç'tan başlayalım. Cumhurbaşkanı'nın vetosu beklenen bir veto muydu ve bundan sonraki süreci biraz ufuk turu yapalım.
Abdülkadir, şüphesiz Cumhurbaşkanı'nın iki seçeneği vardı. Hangisini kullanacağını kimse kestiremez ama toplam manzaraya baktığımız zaman, bugünkü gerekçelerine de baktığımız zaman hepimizin de iyi kötü hem yorum yaparken hem köşelerimizde yazdığımız şeyler oldu. Neydi? Diyelim ki referanduma yolladı. En iyi ihtimalle aralığın ortasına yapılacaktı. Zaten bu niye yapılıyor bu değişiklik? Kışın seçim yapmayalım diye. Şimdi aralığın ortasına bir seçim hakikaten makul değildi. İkincisi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına da var. Çok spesifik olarak sadece bu konuya ilişkin bir sandığa gitme ne demokrasiye bir katkısı olan ne de maliyetine değecek bir şey değil.
Evet.
Bunu demeye getiriyor. Dolayısıyla bu ikisine ya da işte benzeri birkaç maddeye daha bağlı olarak geri göndermesi en makulüydü. Çünkü meclisteki hava da ya bunu ya bir tekrar partiler yan yana gelip yenileyecekler ya da vazgeçecekler. O mecliste de iki seçenek vardı. Şimdi Cumhurbaşkanı burada aslında bir inisiyatif kullanarak meclis tekrar bunu görürsün diye bir anlamda meclise bir hak daha tanıdı. Beklenen bence evet buydu. Zaten daha önce de işte senin bugünkü yazısında var, Fikret Bila'nın dünkü yazısında var. Bu yönde de zaten sinyaller alınmıştı. Makul olan gerçekten bunu yapmaktı. Yani vatandaşı kışın ortasında böyle bir seçime götürmek erken olurdu. Evet hakkı ama bir seçenek daha sunabilirdi. Bence beklenen bir şeydi. Akşam 6 gibi de bizim meclisteyken biliyorsun karar geldi.
Karar gelince meclis kulisleri bir dalgalandı. Bundan sonra ne olacağı soracağım ama bir Çetiner de o yasanın, anayasa değişikliğinin yapıldığı sırada meclisteydi ve o anayasayı referanduma götürecek çoğunluğun altında bir oy çıkınca kulisler o zaman da karışmıştı.
Evet.
O gün böyle bir sonuç Cumhurbaşkanı'nın vetosu bekleniyor muydu yoksa referandum mu gözüküyordu? Neden bir de bu sonuç çıktı? Geride kaldı ama orayı takip eden bir gazeteci olarak sen de değerlendirmeni almak isterim.
Abdülkadir Bey, hiç kuşkusuz tabii ki referandum süreçleri bir ülkenin demokratik süreçlerinin kendisini test edebilecekleri en uygun süreçlerdir. Ama İçinde bulunduğumuz konjonktürel yapıyı çok dikkatle baktığımız zaman hemen yanı başımızda bir savaş var ve bir iç savaş yaşanıyor. Hemen öbür tarafta İran'a baktığımız zaman ülkede bir siyasi kaosla birlikte ekonomik kriz başlamış durumda. Ve en önemlisi bana şu anda Türkiye'nin belki de gündemden hiç düşmeyen bir konu terör. Eskiden terörü konuştuğumuz zaman işte kış mevsimi yaklaştı artık terör bitiyor derdik ama şimdi artık görüyoruz ki terör örgütü kış yapılanmasını artık büyük metropollerde ya da küçük kırsal kesimlerde sürdürüyor.
Derdik.
Dolayısıyla soğuk kış günlerinin içine girmek üzereyiz ve bu Doğu ve Güneydoğu kentlerinde sandık kurmak, o sandıkların güvenliğini sağlamak çok zor olacaktı. Yani tabii ki bunları düşünerek o bölgedeki halkın da sandığa iradesini yansıtmasını dikkate alacak olursak tabii ki çok uygun bir zaman değildi. Taşkın Bey'in de ifade ettiği gibi en uygun zaman Aralık ayında olacaktı ki bu da Doğu Güneydoğu şartlarında çok mümkün olmayan bir tarih.
Şimdi ben şeyi sormak istiyorum.
Batı'da bile sorun ya. Yani Batı'da bile pazar günü herkesi çok da sert geçiyor biliyorsunuz.
Evet.
Hani aralığın ortasına, çünkü tarih biz bakmıştık takvim olarak.
Kış. Evet.
Veto ederse ne zamana denk, referandumu kararı alırsa ne zamana denk geliyor? Aralık ortası, Aralık sonu. Hadi bilemediniz Ocak olsun ama sonuçta kışın en sert olduğu dönem herkes için sorundu bu.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı böylece Türkiye'yi böyle bir cenderenin içerisine sokmadı ama ben şeyi merak ediyorum.
Evet.
Geride kaldı ama buna rağmen bence analiz etmekte yarar var. MHP ve AK Parti'nin oyları yetiyordu ama fireler oldu. Onlar fireler mi yoksa bilinçli olarak partisine, liderine mesaj vermek isteyen milletvekillerinin tavrı mı? Nasıl okumak lazım?
Aslında herkes tabii MHP ve AK Parti'nin milletvekillerinin yeter sayısını düşünerek, ki biz de artık haberlerimizi ona göre hazırlamıştık. Hani geçecek garanti, geçecek gözüyle bakıyorduk ama bir anda böyle bir sonuçla karşılaşınca herkes böyle bir şey de olur mu ya da oluyor mu? Tabii bazı insanlar kafalarından şunu geçirmiş olabilir o an işte acaba içeride bir çatlak mı vardı? Muhtemelen AK Parti MHP'nin böyle bir şey yapabileceğini de hesaba katmıştır. Yani böyle bir tasarıyı getirdiğiniz zaman sadece MHP, CHP ya da BDP'ye güvenerek böyle bir siyasi atraksiyona kalkışmaz. Ama bunun bir B planı, evet, Cumhurbaşkanı'na gider döner, yeniden bu mecliste görüşülür, bu tartışılır. Bunu da dikkat almışlardır. Ama büyük ihtimalle ki hepimizin gördüğü MHP içerisinde büyük ölçüde bu çatlağın oluştu. Çünkü kongreye hazırlanan bir siyasi parti öncesinde genel başkana mesaj vermek isteyenler de olabilir. Parti içerisinde Bahçeli'nin son sürecini eleştiren bir grubun olduğunu da biliyoruz. Ama AK Parti içerisinde zaten katılamayan milletvekilleri niye katılamadıklarını ifade ettiler. O yüzden Bizim hani sağlıklı olarak gördüğümüz şey AK Parti'nin öneri getiren ya da kanunun yeniden görüşülmesi yönünde irade ortaya koyacak partinin değil, ona destek olma vaadiyle ortaya çıkan MHP'nin bu konuda fire vermiş olması.
Partide bir sorun var. Taşkın, bu siyasi hayatta zaman zaman da görülüyor. Biz yakın dönemde Demirel'in görev süresiyle ilgili bir anayasa oylamasında liderler anlaştı ama meclisten farklı bir şey çıkmıştı. İşte geçmişte Demokrat Parti'nin, Adalet Partisi'nin kendi bütçesiyle ilgili böyle milletvekillerinin bir ders vermesi var. Bunu o sınıfa koyuyor muyuz?
Dışişleri Bakanlığı düşürüldü işte. O zaman Milli Selamet Partisi'nin en büyük yaptığı işlerden biridir. Yani güven oylamasında düşürdüler.
Evet. Hayrettin Ekmen'i düşürdüler.
Evet, Hayrettin Ekmen. Ender oluyor ama oluyor.
Bu ona benzer mi? Sen nasıl yorumladın? Bu fireler nedir?
Bu benzemiyor çünkü Abdülkadir dikkat edersen hani bundan öncekiler söylediğimiz saydığım şeyler kritik. Türkiye'de çok sert bir tartışmanın olduğu, hakikaten yargılanan, işte o tartışılan oylamanın önemli olduğu. İşte Hayrettin Erkmen örneğin bütün kendi partisinden bile cezalandırılmak istenen bir bakandı. O zamanki pozisyonuna baktığımız zaman ya da Cumhurbaşkanı'nın süresinin artırılmasını Süleyman Demirel'i dediğin gibi liderler kabul etse bile içine sinmemişti birçok şeyin. Ama bu çok teknik bir konuydu. Yani bu hem herkesin kabul ettiği hem herkesin istediği önerilere baktığım zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz sonra konuşacağız. O zamanki önerisi 3 Kasım'dı. İşte AK Parti 27 Ekim olsun dedi. MHP uyum sağladı. Bu çok basit bir tartışmaydı. Fakat Türkiye'de aslında siyasetin ne kadar zor, ne kadar sert, ne kadar en küçük bir hatada çok büyük işler açabildiğinin somut da bir örneği oldu.
Çok kırılgan bir
Yani bunu kim tasarladıysa, kim istediyse, kim niyetlendiyse bu kadar teknik, halkın yararına önümüzdeki yıllarda daha işte kıyamete kadar Türkiye'de seçimler olacak, yerel seçimler. Bunların hepsinin Mart ayında mı Ekim'de mi olmasını belirleyecek olan bir hayırlı bir iş için çok basit bir ayak oyunu yaptı kim yaptıysa. Ben doğrusu Çetiner kadar emin değilim. Çünkü AK Partilerin kendisi de görüştüğümüz zaman ya fire bizden de olmuş olabilir diyorlar. Ha, niye olduğunu hakikaten bir sebep bulamıyorsunuz. MHP için bir geçerli gerekçe var. Çünkü 4 Kasım'da önemli bir kongreleri var. İlk defa bu kadar güçlü bir aday çıktı ki benim tahminim sonra konuşuruz. Her şeye rağmen Devlet Bahçeli'nin liderliğini pekiştirerek yoluna devam edeceğidir. Ama evet MHP içinde itiraz edenler olabilir. Bundan yapmış olabilir ama AK Parti de hayır bizde hiç fire yok demiyor. Akşamüstü de biz işte Bahçeli'de bir grupla konuşuyorduk. Orada da kendilerine daha güvenen milletvekillerini de duydum. Yani ya bizimkilerin çoğunun ne yaptığını biliyorduk. Biz gördük işte hani anayasal suç olduğu için çok açıktan verilemiyor biliyorsun. Kendisinin vermesi gerekiyor ama gene de kendilerine grup kararı da alınamıyor ama hiç kim o kadar basit bir şey ki, o kadar teknik bir sorun ki bu.
grup kararı da alınamıyor.
Yani siyasi bir yönü yok. Hani A görüşü olsun, B görüşü olsun diyeceğiniz bir şey yok bir milletvekili olarak düşününce. Evet, Mart yerine Ekim'de olmasını Türkiye'nin, dünyanın her yerinde herkes kabul eder ama olmadı. Şimdi niye olmadığını dediğim gibi gerçekten sebepleri aklıma gelmiyor ya da o kadar çok sebep sayabilirsiniz ki o sebep bolluğunda gerçek sebebi bulamazsınız. Ama evet birileri bunu yaptı mı?
Yaptı. Tahminim AK Parti'den de sanıyorum fire var. Sayısını kestiremeyiz. MHP'den de var. Sonuçta bu hale geldi. Yani sen baktığın zaman nasıl görüyorsun Abdülkadir? Yani ne olmuş olabilir ki?
Tabii şimdi burada olup soru sormak güzel oluyor da <laughs> orada olup da soru sorunca cevap vermek zor oluyor. Tabii bu sonuçlar aslında partilerin çok iyi bir şekilde masaya yatırması gerekiyor.
Evet.
Burada Amerika'da biliyorsunuz her 4 yılda bir Kasım'ın ilk haftası seçime gidilir. 200 yıldır böyledir. Yani bizim de artık bu konuda bir gelenek oluşturmamız gerekiyor.
Tabii istikrarlı olması gerekiyor.
Geçen yerel seçimlerde merhum Muhsin Yazıcıoğlu kış şartları nedeniyle Hakk'ın rahmetine kavuştu ve 15-20 gün cenazesi bulunamadı.
Hayatını kaybetti.
Bir trajedi yaşandı. Bu konuda bir düzenleme yapılması gerekiyordu ama çok doğal, insan aklına, mantığına uygun düzenlemeler dahi siyasette çok farklı sonuçlara yol açabiliyor. Ben burada AK Parti'de
Hayır, sen burada önemli bir şey de söyledin. Bak mesela ben hiç dikkat etmemiştim. Burada sadece seçim tarihinden bahsetmiyoruz. Bir de bunun 3 ay öncesi var. Seçim çalışmaları yapılıyor.
evet seçim propagandası.
Yani Mart'ta yaptığınız zaman Ocak, Şubat, Mart'ta çalışıyorsunuz. Ama Ekim'e alırsanız yaz mevsiminde çalışacaksınız.
Tam sahada olman gerekiyor. Kesinlikle.
Herkes için rahatlık
Yani Kasım'ın diyelim 3'ünde ya da 17'sinde ya da 27'sinde Ekim'de seçime gidileceği zaman Eylül ve Ekim ayında çalışma yapılacak.
bile olsa tabii.
Propaganda süreci bizde çok hareketli geçiyor ve sahada geçiyor. Bir o nokta ama ikincisi ben AK Parti'de bir <coughs> koordinasyonsuzluk yaşandığını görüyorum. MHP'de yaklaşan kurultay nedeniyle o kurultayın sıcaklığı hissedilmeye başlandı. MHP'de 5-6 milletvekilinin Koray Aydın'la birlikte hareket ettiği söyleniyor. Onlar yönetime bir ders verme, bir mesaj verme gereği duymuş olabilirler. Çünkü MHP'de Koray Aydın'la birlikte hareket edenler biz AK Parti'nin dümen suyuna girdik şeklinde bir eleştirileri var. Oradan genel başkana bir mesaj verme kaygısı hissediyorum ama AK Parti'de sadece bir koordinasyon sorunu olduğunu da düşünmüyorum. AK Parti'de çok küçük bir olayda dahi bir mesaj verme gereği hisseden bir yapı var. O yapı bir kongrede beklediğini bulamayanlar olabilir ya da kongreden sonra bir takım görevlere gelemeyenler olabilir ya da başka sayıkta hareket edip kendi yönetimini, kendi liderini test etmek isteyenler olabilir. Bu ne olursa olsun, ister koordinasyonsuzluk olsun, ister liderlere mesaj olsun, bu çok önemli oldu. Çünkü AK Parti gerekirse diğer partiler katılması da biz MHP ile yeni bir anayasa yaparız demişti. Böyle bir yola çıkmıştı. Bırak yeni anayasa yapmayı, seçim tarihini 5 ay önce almada dahi bir tökezlendi. Bunu çok dikkate almak lazım. Bu bir ön uyarı oldu aslında.
Zaten en önemli tehlike ve bence tedirgin edici, senin söylediğin gibi artık liderlerin partiyle ilgili oturup hem analiz hem de işte bir yeni baştan bir şeyler yapmaları gerekiyor ki Kasım'da MHP'nin seçimi önemli bu açıdan. Seçim sonrası hiç olmazsa artık kim kazansa kazansın ne yapacağı belli olan MHP olur. Hem de AK Parti'nin de Kızılcahamam kampı var. Kampta sanıyorum bunlar biraz masaya yatırılacak. Çünkü senin söylediğin çok önemli. Şimdi anayasa gibi önemli bir anayasa değişikliği var. Anayasa değişikliği bile yapılamazsa belirli bölümlerini değiştirmek için bir B planı daha vardı biliyorsun.
Evet.
Hiç olmazsa bir 20 maddede anlaşabiliriz. Bütün bunların eğer hepsinde en fazla bir partiyle işbirliği yapabilecekseniz bence aynı sorun CHP'de de yaşanabilir. CHP MHP'den de parçalı bir parti çünkü.
Evet.
Yani önümüzde herhangi bir anayasa değişikliğinin önünü tıkayan bir örnek olay oldu şu anda.
Evet. Bu bir şey gibi, öncü uyarı gibi oldu.
Evet.
Bunu çok dikkate almak lazım.
İnşallah hayra vesile olur bu uyarı.
Bence burada şunu da görüyorum. Bir irade, özellikle muhalefetle işbirliği yapan bir irade, Recep Tayyip Erdoğan'a bu olay üzerinden de bir mesaj vermeye çalışıyor. Bu hangi irade, bunlar kim derseniz, bunlar herkes derim. Çok genel söylerim. Çünkü biraz daha üzerine gidip çalışıldığında bir yapı ortaya çıkarılabilir. Ama bu uyarı bazı şeylerde şer gözükse de neticesi itibariyle hayır olabiliyor. Evet. Çok daha büyük projelere girmeden önce böylesine masum bir olayda dahi eğer bir test edilebiliyorsa ona göre herkesin ayağını denk alması gerekiyor.
Çok da ilginç bir şey. Tam oylama yapılıyordu işte. İlkinde 367 mi çıkmıştı? Sonra ikincide 380 çıktı.
Evet.
Evet.
380 çıktığı zaman kendisine izin almadan söylemek istemem. O yüzden bir bakanla oturuyorduk 5-6 gazeteci. Dedi umarım dedi şey değildir dedi bu 380. Bir hile değildir dedi. Yani gerçekten böyle olsun.
Yani bir oynandı yani, bir çıkarıldı, bir indirildi son oylamada.
Evet. Asıl şeyde görelim dedi. Bakalım ne olacak dedi. Son oylamaya girdiler çıktılar 360. Yani çok da ilginç bir şey. Hani seziyor da siyasiler işte belli bir müddet sonra. Evet. Fakat bu dediğin gibi küçük, basit, çok masum bir değişiklik, hayırlı bir değişiklikte birileri böyle bir operasyon çekerek belki de kendilerini açığa düşürdüler.
Ama aslında belki de anayasa için hani Türkiye'nin artık gündemindeki en önemli konu yeni bir anayasanın hazırlanması, ama bu anayasa hazırlanırken bunun böyle test edilmiş olması bence önemli bir şey.
Çetin Ersen kanaatin nedir?
Evet. Çünkü artık AK Parti yeni anayasayı hazırlarken MHP'den, CHP'den ve BDP'den gelebilecek refleksleri ya da kendi içinden çıkabilecek refleksleri çok dikkatli okuyacaktır ve Kızılcahamam kampında da bence bunu çok dikkate alıp çok dikkatle okuyacaktır. Çünkü anayasa artık şaka değil. Yani önümüze gelecek ve Türkiye bu anayasadan kaçamaz. Kaçarsa tarihi AK Parti affetmez.
Bu çok önemli. Çok.
Sadece onu değil, bütün meclis için, yani hayatınızda ilk defa sivil anayasa yapacaksınız. Ya orada tökezlemek hakikaten meclis için büyük ayıp olur yani.
Yani bu hayra vesile olacaktır bence.
İnşallah.
Ben de biraz bundan sonrasını da size sormak istiyorum. Çünkü parlamentodaydık. Oradan kalktık buraya geldik. Sayın Cumhurbaşkanı'nın veto kararı geldiğinde hem iktidar kulisleri hem muhalefet kulisleri hareketlendi, açıklamalar yapıldı. Taşkın, önce sana sormak istiyorum.
AK Parti ne yapacak? Yeniden getirecek mi? Bir ittifak arayacak mı? Nasıl görüyoruz?
Başbakan biliyorsun <clears throat> havaalanında soruya iki aşamada cevap verdi. İlkinde dedi ki çok erken bir arkadaşlarımızla görüşelim dedi. Sonra tekrar bir vesileyle tekrar sorulduğu zaman da ilk yapacağımız iş önce muhalefetin ne düşündüğünü anlamak. Şimdi muhalefetin ne düşündüğü belli. MHP referandumdan yana değil ama garanti görülürse tekrar aynı desteği verecek gibi görünüyor. Fakat burada kritik olan tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi yapılacak bir görüşmedir.
CHP?
Çok zayıf bir...
Neden kritik?
Şundan dolayı sayısal olarak aynı numara, aynı pozisyona düşebilirsiniz. Bir de şöyle bir risk var biliyorsun. Bildiğim kadarıyla hukuken bir daha bu aralıkta kalınırsa artık Cumhurbaşkanı'nın da inisiyatifi kullanacağı bir inisiyatif yok.
Doğrudan artık referanduma gidecek.
Referanduma gitmek zorunda.
Hem Cumhurbaşkanı da bunu da izah etmekte zor.
Bu istenen, tabii bu istenen bir sonuç değil. Ayrıca da onun da çok bir yararı yok. Çünkü Aralık ayında, Ocak ayında yapılacağı için bu seçime yetişmeyecek zaten. Bunun bir pratik değeri de yok dolayısıyla. Bir 5 yıl sonraki seçimden bahsedeceğiz.
Diğeri de kalmayacak.
6 yıl sonraki hatta. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kere destek verip vermeyeceği önemli. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten bir teklifi vardı. Onlar da 3 Kasım demişlerdi. Ama burada yani şimdi gelmeden önce hepimizin aldığı bilgilerdi. Yani büyük bir Cumhuriyet Halk Partisi tuhaflığıyla karşı karşıyayız. Neden?
Nedir o?
Şu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ilk başta dedi ki 3 Kasım kabul etmeyiz. Ta ilk başta.
Evet.
Yerel seçimlerin ön alması. Neden denildiği zaman kulislerde dediler ki 3 Kasım işte AK Parti'nin iktidara geldiği tarihtir. Onlara bir zafer daha yaşatmayız. Sonra aynı gün 3 Kasım'ı kendileri teklif etti.
Peki.
Çünkü AK Parti 27 Ekim teklif etmişti. Belki AK Parti 3 Kasım'dan işte muhalefet gocunur diye söyle etmemişti. 27.
Aslında AK Parti de 3 Kasım'da birleşseydi belki bu sonuç çıkmaz mıydı?
Fakat belki bu sefer onlar ya 27 Ekim ya da 10 Kasım diyeceklerdi. Onlar önce AK Parti'yi beklediler. 10 Kasım'da diyemezler. Atatürk'ün vefat yıl dönümü diye. Velhasıl <coughs> sonra bu oylamada, şu oylamada altına imzamız yok ama destekleyeceğiz dediler. Sonra desteklemediler.
Şimdi
Sonra şimdi belli ki başbakan muhalefetle de görüşecek arkadaşlarımız dediği zaman şunu diyor, bir teklifleri varsa makul, gene bu aylar içinde olabilecek, anayasaya yetişecek, seçimlere yetişecek. Yani ne bu? 3 Kasım, 10 Kasım, bilemedin 17 Kasım. Varsa biz buna evet deriz diyor. Muhtemelen MHP'de iş uzamasına katılacaktır. Ama bugün akşamüstü Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte verdiği demeçler var. Televizyon, diğer televizyonlara arkadaşlara sorduk çıkarken.
evet.
Hayır, sandıklar niye kaçılıyor? Sandık gelmiştir, referanduma gidelim.
Yani referanduma gidilsin.
Yani kendinizin verdiği bir teklif var. Bu teklif şimdi tamam gelip de hükümet tamam sizin istediğiniz tarihte yapalım madem bu olmadı dese, hayır referanduma gidelim diyecek. Artı Haluk Koç'un gazeteci arkadaşlara söyledikleri var. Diyor ki tutuklu vekilleri, seçim yasasını, barajı hepsini getiririz. Ama bu iş değil ki. Yani bu BDP ile konuşurken önce Öcalan'ı serbest bırakın diye lafa başlamaları gibi bir şey.
Anladım.
Yani bu önce biz bu işi yapmayacağız demek. Dolayısıyla
Yani yapmayacağız demek için böyle gerekçeler mi ileri sürüyor?
maalesef benim anladığım ki MYK'da da anladığımız kadarıyla konuşulurken muhalefete de Sorarız, soralım. Yani onların bir önerisi olursa 3 parti, hatta belki 4 parti. Burada bence sürprizi yaparsa BDP yapar. Hiç umudum yok onlardan ama BDP destek vereceğini açıklarsa herhangi bir tarihe sorun çözülür.
Anladım.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi işi yokuşa sürmenin yolunu buldu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden önümüzdeki seçime kadar vallahi yağmur yağsa bir bardak su kimseye vermeyecek. Çok sert muhalefet yapacak.
<laughs> Çok umutsuzsun sen.
Çok umutsuzum ama <coughs> çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde şöyle bir sorun var. Kimin ne dediği belli değil artık. Yani birkaç kanat var. Yani Halil Koç beni çok şaşırtan bir portre izlemeye devam ediyor. Bak, kimse sormadan biliyorsun açıklamalar yapmaya başlıyor. Ben açıkladım ya diye kestirip atıyor. Verdiğiniz tarihe işte hükümet gelecek. Tamam bu olmadı sizin tarihinize yapalım diyecek. Sen önce işte tutuklu vekiller diye başlarsan bu ciddi bir sorundur. Bugün edindiğimiz izlenim MYK'daki algıya baktığımız zaman aslında AK Parti evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kasım ayı içindeki bir önerisi varsa bunu kabul etmeye yatkın. Ama sanırım Cumhuriyet Halk Partisi bu yolu kapatacak.
Cumhuriyet Halk Partisi kendi önerisine kabul etmeye hazır değil.
Kendi önerisini reddedecek. Evet.
Ben biraz daha soracağım ama önce bir Çetiner, çünkü aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde CHP'yi ve BDP'yi de
Evet. Takip ediyor.
takip ediyor. CHP'de neden böyle parçalı bir yapı var? CHP'de biz partinin görüşünü genel başkan mı, parti sözcüsü mü, grup başkan vekili mi, hangi grup başkan vekilinin açıkladığını bir türlü anlayamıyoruz. Neden bu yapı var?
Aslında tabii AK Parti'nin şimdi bu anayasa değişikliğiyle ilgili getireceği teklifi bir kez daha görüşecekler. Ama şunu görüyoruz ki CHP kesinlikle altına imza koymayacak ve teklifin AK Parti'den açık beyanla gelmesini bekleyecek. Ama artık köşeye sıkıştı ya da köşeye sıkıştıralım, bu süreçte kendimizi test edelim. Aslında Kılıçdaroğlu referanduma gidecek olursa kendisi daha büyük bir sıkıntı yaşayacaktır. Çünkü önümüzde bir kış mevsimi var.
Neden?
Sandıklardan gelecek oylar ne ölçüde CHP'yi Türkiye'de temsil edecek ya da en basit örneği Doğu Güneydoğu'da oy alamayacaktır. İç Anadolu'da sıkıntı yaşayacaktır. İçinde bulunduğumuz atmosferde şimdi Kılıçdaroğlu iki tane kurultayı geride bıraktı ve beklentiler var. Şimdi %30'un altına düştüğü zaman, %27'lerin altına düştüğü zaman ki işte kendisinin önüne gelen anketlere bakıldığı zaman %27'lerde, %28'lerde gibi bir rakam konuşuluyor. Hatta işte %27'lerde bırakılan bir partiydi. Sen partinin oyunu düşürdün gibi tartışmalar var. Şimdi kendisini de aslında test edecek. Sıkıntıyı belki de kendisi yaşayacak. Ama içinde bulunduğumuz siyasi atmosferde CHP'nin hem dış politikada özellikle Kürt sorunu konusundaki ikili oynaması ya da ikili söylemleri onu çok ciddi sıkıntıya sokacaktır. Belki de kendi intiharı olacaktır. Bu bence çok referanduma tercih etmesi CHP açısından uygun bir davranış biçimi olmayacak. Çünkü parti içinde de ulusalcı kanat çok farklı bir görüş içerisinde. Bir yandan sahil solcuları diye tabir ettiğimiz bir grup ki İzmir ve o başı çeken grup daha farklı beklentiler içerisinde Atatürkçü söylemlerle yola çıkanlar. Bir de Hüseyin Aygün faktörü var. Onlar da farklı bir cephede. O yüzden bence konuşacağı ya da söyleyeceği her şeyi bir kez daha tartması lazım. Ama tabii burada BDP'nin pazarlık yapmasını bekliyorum. BDP'nin de pazarlığı şu olacaktır. Belediye başkanlıkları seçimleri önümüzde. Artık bu kaçınılmaz bir şey ama mümkünse askerler oy kullanmasın. Çünkü askerlerin Doğu ve Güneydoğu'da oy kullandığı bir süreçte tablo çok farklı işleyebilir.
Tablo değişebilir.
Örneğin Hakkari'de bir tümen var, iki tane de tugay var. Yüksekova'da aynı şekilde bir tümen, iki tugay var. Şimdi bu sandığa yansıdığı zaman çok farklı bir tablo da çıkabilir. Bunları belki pazarlık unsuru yapıp yapacaklardır muhtemelen de.
Pazarlık konusu yapabilir diyorsun. Şimdi reklamlardan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni, MHP'yi, BDP'yi biraz daha geniş kapsamlı olarak konuşmak istiyorum. Çünkü izleyicilerimiz de bundan sonra ne olacak diyorlar. Ama reklama giderken vaktimiz var bir dakikalık. Taşkın istersen onu...
Bence aslında şöyle de bir şey var. Şimdi siyaset Türkiye'de dedim ya, küçük detaylardan çok sert ve çok farklı yorumlara çıkabiliyor. Yani Çetin'in dediği gibi AK Parti'de işi inada çevirip bir daha deneyip referandumsa referandum deyip sandığa da giderken CHP yüzünden bu haldesiniz diye gidip sonra %70, %80'le o referandumda çok rahat kabul edilecek bir şey.
Evet.
O moralle Mart ayında yerel seçimlere gittiği zaman Cumhuriyet Halk Partisi bundan çok zarar eder.
Çok sağ olun.
Evet. Bence aslında Cumhuriyet Halk Partisi yapılacak görüşme kritik bir görüşme. Şu andaki verdikleri ilk izlenim evet zorlaştırmak, kapıyı kapatmak yönünde ama bir yandan da referanduma illa gidilirse onun bütün sorumluluğunu da alabilecek bir parti mi onu bilmiyoruz.
Evet. Çok önemli. Bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Geçmişte Cumhurbaşkanı'nın halkın seçmesiyle ilgili anayasa değişikliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 376 oyla geçmişti.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı onaylayıp yürürlüğe girebilirdi. Ama o zaman Çankaya'da Ahmet Necdet Sezer vardı. Türkiye'yi referanduma götürmüştü. Çankaya'nın önemi bir kez daha burada ortaya çıktı. Burada karda, kışta, kıyamette Türkiye'yi yeni bir seçim atmosferine sokacak, terörle mücadelenin ortada olduğu, Suriye sorununun yaşandığı ve dünyada ekonomilerin çok kırılgan olduğu bir dönemde Türkiye'yi yeniden istese de istemese de bir seçim Atmosferine sokacak bir tehlike ortaya çıktığında Sayın Cumhurbaşkanı vicdanımla karar vereceğim dedi ve vicdanını konuşturdu. Böyle bir karar ortaya çıktı.
Evet.
Çankaya'da bu açıdan çok önemli.
Yok, kendisine teşekkür etmek lazım.
O açıdan da çok önemli.
Yani meclisin tekrar düşünmesine imkan verdiği için.
Evet, çok önemli bir tavır. İsterseniz bir kısa reklam arası verelim. Ondan sonra bundan sonra ne olacak sorusuna biraz daha yanıt aramaya çalışalım. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra Başkent programında tekrar birlikte olacağız.